Ben Süleyman Ergüven. Bugün size Yıldız Sarayı'nı anlatacağım. Ee, Yıldız Sarayı İstanbul'un Beşiktaş ilçesine bağlı beş yüz bin metrekarelik bir alandadır. Sarayı anlatırken iki bölüm ayıracağım. Birinci ve ikinci avludaki yapılar ve dış bahçe olarak bilinen Yıldız Parkı'ndaki yapılar olacaktır. Tarihine bakış, kısa bir bakış atacak olursak, e, öncelikle üçüncü Selim annesi Mihrimah için bir köşk yaptırıyor burada. Daha sonra ikinci Mahmut bin sekiz yüz otuz üç otuz dört yıl arasında bir köşk yaptırıyor. Daha sonra bin sekiz yüz kırk iki yılında Abdülmecit annesi Bezmi Alem için bir köşk yaptırıyor. Fakat asıl yapılaşma Sultan Abdülaziz ve ikinci Abdülhamit döneminde yapılıyor. Özellikle ikinci Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altı yılında tahta geçtikten sonra, yani bir yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında Dolmabahçe'den e, Yıldız'a taşınıyor. Böylece burası e, bir merkezi hüviyet kazanmış oluyor. E, buranın dört ana kapısı var. Bunlar Mecidiye Kapısı, Koltuk Kapısı, Saltanat Kapısı ve Valide Kapısı'dır. Saltanat Kapısı'ndan girdikten sonra hemen e, sol tarafta kalan güzel bir yapı vardır. E, burası Sultan Abdülaziz'in dinlenme amaçlı olarak e, bin sekiz yüz altmış altı yılında Sarkis ve Sarkis ve Agos Balen'a yaptırdığı bir binadır. Burası Sultan ikinci Abdülhamit döneminde daha çok resmi işlemlerin ve davetlerin yapıldığı bir yer olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen yakınında Seyir Köşkü vardır. Seyir Köşkü ikinci Abdülhamit tarafından yapılmış sade ve güzel bir köşktür. Onun hemen yakınında Çit Kasrı vardır. Çit Kasrı ikinci Abdülaziz tarafından yapıl, yapıl, yaptırılmış e, sade bir e, kasırdır. Buranın tarihi olarak önemi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus ve bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan savaşlarında karargah olarak kullanılmasıdır. Bunun yakın, yakınında Yaveren Dairesi vardır. Yaveren Dairesi ikinci Abdülhamit tarafından baş mimarı Raimondo de Aronco tarafından inşa ettirilmiştir. Yaverler daha çok padişahların ve yöneticilerin yanındaki yardımcılarıdır. Padişahın çevresindeki yaver sayılarının ikinci Abdülhamit döneminde çok fazla olduğunu biliyoruz. Bunun hemen yakında silahhane binası vardır. Silahhane binası tek bir bina şeklinde görünse de içinde araba binası da vardır. Bu binadan sonra birinci avluyu ikinci avludan ayıran bir duvar vardır. Bu duvardan sonra harem gelir. Harem ikinci Abdülhamit döneminde inşa edilmiş yapılardır. Bu yapılar son dönemde çok bakımsız bir şekildeydi. Ama yakın zamanda bir restorasyondan geçti. Bu restorasyondan önceki hali, bu da restorasyon olduktan sonraki hali haremin. Buradaki önemli yapıların başında Küçük Mabeyn Köşkü olarak bilinen bin dokuz yüz yılında baş mimar Raimondo'ya yaptırılan bir binadır.
Bu bina özellikle Abdülhamid'in kişisel zamanını geçirdiği, yemek yediği, uyuduğu bir yerdir. Tarihi olarak önemi ise Sultan Vahdettin'in Mustafa Kemal'le burada son görüşmesidir. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmadan önce Sultan Vahdettin'le son olarak burada görüşmüştür. Limonluk Serası L şeklinde inşa edilen bir seradır. Bu serada baş mimar Raimondo tarafından inşa edilmiştir. Hemen yakınında Valide Sultan Köşkü vardır. Daha önce bahsettiğimiz Sultan Abdülmecid'in annesi Bezmi Alem için yap-, yaptırmış olduğu köşkün üzerine kurulu bir köşktür. İki katlıdır. E, Valide Sultan Köşkü'nün hemen yanında Yıldız Saray Tiyatrosu vardır. E, Yıldız Saray Tiyatrosu e, bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Abdülhamid tarafından inşa edilmiştir. E, tavan, tavanında e, kubbe şekli ve süslü e, duvarları çok süslü ve güzel bir yapıdır. E, burada Batı e, tiyatro e, ve bale e, gösterileri yanında Türk tiyatro, e, se-, e, tiyatro e, oyunları da sergilenmiştir. E, buranın hemen uzantısı olarak has bahçe olarak bilinen saray bahçesi vardır. Bu bahçede Hamit Havuzu olarak bilinen uzun bir e, havuz vardır. E, bu havuzun oluşturduğu adaların birinde e, üçüncü Selim Çeşmesi adında bir çeşme vardır. Bu çeşmenin bin sekiz yüz beş tarihli olduğu söyleniyor. Yani e, bu tarihle e, saraydaki en eski yapı oluyor bu. E, mermerden yapılmış ve dört yüzlüdür. Her saçağın altında da e, Sultan üçüncü E, Selim'e ait e, tuğralar vardır. E, yine e, marangozhane vardır hemen yanında. Marangozhane, e, Abdülhamid'in marangozculuğa çok meraklı olduğunu biliyoruz. Hatta bu konuda çok başarılı bir kişidir. E, kendisinin tabiriyle boş zamanlarını daha çok musiki ve marangozculukla e, geçiren bir kişiydi. E, şu anda e, Belediye, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak burası e, müze olarak kullanılmaktadır. E, yine bahsettiğimiz e, Hamit e, Havuzu'nun e, oluşturduğu adaların birinde e, bir köşk, çokgenli bir köşk yapılmıştır. Ada Köşkü veyahut da diğer ismiyle Kebap Köşkü'dür bu. Abdülhamid'in e, zaman geçirdiği köşklerden biridir. Cihannüma Köşkü ise e, ismini e, Boğaz'a nazır e, olduğu ve e, Boğaz'ı çok güzel gördüğü için verilmiştir. E, mimarı ve tarihi tam olarak ne zaman yapıldığı tam olarak bilinmiyor e, bu, bu binanın. Bu binadan sonra bizim birinci bölüm dediğimiz bölüm bitiyor ve büyük bir e, duvar vardır. Bu duvardan sonra e, dış bahçe olarak bildiğimiz Yıldız, Yıldız Parkı'na geçiyoruz. E, Yıldız Parkı'nda e, ise baş, belli başlı e, şu e, yapılar vardır. Öncelikle Şale Köşkü vardır. Çok güzel e, ve ihtişamlı bir yapıdır. Şale Köşkü'nün e, ana yapısı ve ona eklenen yapılarla birlikte e, büyük bir yapıdır. Fakat bu ilk yapış, yapı olan ana yapının ne zaman yapıldığı ve kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. E, daha sonra e, Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm İstanbul'a geldiğinde Ağırlanmak için yeni bir e, bina yaptırılıyor. E, Abdülhamit tarafından e, Balyanlara yaptırılan e, bu, bu bina bin sekiz yüz seksen dokuzda biti-, bitiyor. E, bundan sonra e, üçüncü ekleme ise yine e, Alman İmparatoru Wilhelm'in ikinci kez e, buraya e, İstanbul'a gelmesinden sonra yapılıyor. Bu sefer de e, Raimondo'ya yaptırılıyor bu. Raimondo'nun yaptığı en, en ihtişamlı ve en güzel e, kısım ve büyük kısmı oluyor. Ve bu kısma merasim e, kısmı da deniyor. Yani zaten Şale Köşkü'nün diğer ismi de Merasim e, Köşkü'dür. E, bu köşkten sonra Çadır Köşkü gelir. Çadır Köşkü Abdülaziz döneminde bin sekiz yüz yetmiş bir yılında yaptırılmıştır. E, kırmızı ve beyaz taşlarla e, yapılan güzel bir binadır. E, bu binanın tarihi olarak e, önemi ise Sultan e, Abdülhamit e, tahta çıktıktan sonra e, Abdülaziz'in e, suikastla öldürüldüğünü düşündüğü için mahkemeler kuruyor. Kurulan mahkemede şüpheli kişiler e, burada yargılanıyor. E, bu yönden iyidir. Şu anda Beltur bu yönden önemli bir yapıdır. Şu anda Beltur tarafından işletilen bir e, yerdir burası. E, Malta Köşkü de e, yine Abdülaziz devrinde yapılan e, köşktür. Boğaz'a nazır bir yerdedir. E, iki katlıdır ve kar-, kagir şeklinde inşa edilmiştir. E, buranın tarihi olarak da dört, beşinci Murat tahta indikten sonra belli bir zaman burada kalmıştır. E, sarayın ana şeyi, e, ana kısmı anlattıktan sonra saray dışında kalan ama yakın olan birkaç yapıdan bahsedeyim. Bunlardan biri Ham-, Yıldız Hamidiye Camii. E, Yıldız Hamidiye Camii ikinci Abdülhamit tarafından e, bin sekiz yüz seksen beş seksen altı yıllarında inşa ettiriliyor. E, mimari olarak Balyanlar geçse de bunun bir kesinlik kazandığı yok. E, buradaki e, önemli olaylardan biri de bin dokuz yüz beşte Abdülhamid'e yapılan suikast girişimidir. Burada yapılan suikast girişimi başarısız oluyor. Fakat bu bin dokuz yüz beşteki e, bombalı e, suikast girişimine bu cami tanıklık ediyor. E, caminin hemen yakınında Yıldız Saat Kulesi var. E, Abdülhamit tarafından e, bin sekiz yüz doksanda Balyanlara yaptırılmıştır bu bina. yirmi metre uzunluğundadır ve üç katlıdır. E, birinci katın, katında yazıtlar vardır. İkinci katında termometre ve barometre vardır. Üçüncü katında ise saat odasıdır. E, Yıldız Sarayı ikinci Abdülhamit bin dokuz yüz dokuzda tahta indirdikten sonra e, önemini kaybetmiştir. E, merkez tekrardan Dolmabahçe'ye taşınmıştır. Bundan sonraki padişahlar buraya zaman zaman gelmeye başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra burası e, asker, e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilmiştir. Daha sonra da bin dokuz yüz yetmiş yedide e, burası Kültür Bakanlığı'na bağlanmıştır. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sağlıklı günler diliyorum.